Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz canlarım. Sıcaktan bunalmış bir durumdayız. Görüyorsunuz yüzümdeki kızarıklığı, ondan sonra ter, bakın ıslak. Dışarıdan geldim yeni. Bir 10-15 dakika oldu, dinlendim. Hemen sizlere video çekmek istedim. Gittiğim yerde de bir dakikalık bir video çektim sizler için. Çünkü geçen bundan önceki yani videomda balkon takımı almaya gittik ama oralarda ben video çekemedim. Sadece sizlere buradan söyledim. Video çekerek dedim ki balkon takımı aldık. Herkes dedi ki niye çekmedin? Biz hiç balkon takımı göremedik. Başlık balkon takımı ama balkon takımı yok. Bugün de başka bir amaç için gitmiştim oraya. Gitmişken sizlere de çekim yaptım. Hem de dedim burada anlatayım. Niye gittim biliyor musunuz? Balkon takımının rengini değiştirmek için gittim. Şöyle bir şey oldu. Ben koyu gri tonlarında bir şey istiyordum. Koyu, çok koyu değil, siyah yakın değil, çok açık da değil. Ortası bir gri tonu istemiştim. Ondan sonra o gün teyzemle gittik. Eve kataloğunu getirdik. Buradaki şeye beğendik. Kataloğunu getirdik. Renk seçip geri gidecektik. Eşimle ödemeyi yapacaktık. Rengi burada seçtik teyzemle beraber. Koyu griye yakın bir renk seçtik. Ondan sonra eşimle birlikte gittik. Adam dedi ki alttaki iskeleti bir tane bej rengi bir de siyah rengi var dedi. Griyi almak istiyorsan siyah iskelet seçeceksin. Üzerine gri yapacağız dedi. Ben de dedim ki siyah olmaz. Zaten bizim balkonumuz küçük. Bir de perde taktık, gri perde. Gri perde de zaten içeriği simsiyah yaptı. O da siyah olursa içeriği boğar dedik. O yüzden bej iskelet tercih ettik. Bej demir kısmını. Adam dedi ki onu öyle tercih edersen üzerine de bej tonları bir şey beğenmek zorundasın dedi bana. Ben de dedim ki gri olsun istiyorum. O da olmaz gri onun üstüne dedi. Ben de inat ettim. İşte öyle böyle derken en son ikna olduk. Böyle çok beyaza yakın, bej de değil, sütlü şey de değil, cappuccino diye geçiyormuş ismi. O renk sadece bizde var ilk defa dedi. Ondan sonra da ilk sizin evde olacak falan filan dedi. Beni kandırdı. Ben de tamam o zaman o olsun dedim. Gittik. Aldık o rengi. Beğendik. Ondan sonra sipariş vereli de 5-6 gün oldu. Ben kaç gündür huzursuzum o renkten dolayı. Renk çok güzel. Balkonuma çok yakışır. Çok açar. Harika bir renk ama benim evime gitmez. Benim iki tane çocuğum var. Balkonun halısını ben günlük her gün yıkıyorum. Niye? Çünkü kirletiyorlar beyaz olduğu için. Mesela 2 gün önce yıkadım. Dün akşam karpuz dökmüşler ve tekrar makineye girmek zorunda. Ondan sonra dedim ki böyle halı bile sürekli kirleniyorsa bir şey yemediğimiz halde onun üzerinde sürekli ya yemek yeriz, kahvaltı yaparız, gelen gidenle orada otururuz, sohbet ederiz. O zaman dedim bu mahvolur, çöp olur. Ondan sonra kaç gündür eşime her akşam diyorum ki Oğuzhan diyorum ben gidip yarın değiştireceğim. İskelet hangi renk olursa olsun gri alacağım üstünü. Ondan sonra o da yok yok ikna ediyor beni. Örtü örtersin, şey yaparsın. Dün akşam dedim ki yine Oğuzhan dedim ben yarın gideceğim değiştireceğim. O da yok boş ver dedi. Örtü alırız üzerine. Örtüyle kullanırız. Ben de örtü de olsa istemiyorum dedim.
O da dedi ki sonra minderlerini falan değiştiririz. Önemli olan iskelet. İskeletini değiştirmeyelim. Açık ton olsun dedi. Ondan sonra akşam ikna etti, vazgeçmiştim. Sabah olunca yine resimlere baktım. Aldığımız koltuk takımının resmine. Ondan sonra dedim ki ya bu bizim eve asla gitmez. Benim dedim balkonun halısı bile sürekli yıkanıyorsa bu bize hiç dayanmaz dedim. Az önce Oğuzhan'ı aradım. Oğuzhan da annemgilin orada çalışıyorlar. Doğalgaz döşüyorlar. Ondan sonra peteklerini yapıyorlar yani. Oğuzhan dedim ben gidiyorum. O da nereye? Şeye gidiyorum yine koltukçuya. Ben gideceğim, rengini değiştireceğim. Bu olmayacak. Ondan sonra gittim az önce. İçeride bir tane çocuk varmış. Küçük bir çocuk. Ona dedim ki böyle böyle ben rengini değiştirmek istiyorum. Daha gelmedi. O da olmaz abla dedi. Bizde değişim yok. Nasıl dedim değişim olmaz. Ben dedim minder rengini değiştirmek istiyorum. Tümüyle değiştirmek istemiyorum. O da dedi ki altı bej. Üzerine farklı renk olmaz. Ben de olur vallahi dedim. Altı bej de olsa o gri olacak dedim. Çünkü bizim eve gitmez. Ben biliyorum. Ondan sonra dedim ki abini ara. Geçenki abisi vardı. Büyük abi orayla ilgilenen. Ben dedim bir konuşayım. Abi bir ara. Aradı. Abi dedi ki ne zaman almışlar? Ben de salı günü aldık dedim. Ondan sonra o da değişim olmayabilir dedi. Ben de dedim ki olsun. Ben minderleri değişik renk istiyorum. O rengi istemiyorum. Çünkü bizim balkona sürekli oturulacak ve çok pislenir. Ben istemiyorum. Ben huzursuzum kaç gündür dedim.
Anne,
Efendim? Veririm annem. Şununla oynayalım, vereyim, tamam mı? Videomu çekeyim. Öyle böyle derken gittim başka bir renk beğendim. Şimdi videomun devamında zaten o bir dakikalık kısım var. Benim seçtiğim koltuk takımı da hemen orada. İlk kamerayı açtığım anki o 5 takım, hemen çektiğim ki 5 takım seçtiğim takım. Katalogdan seçtiğim rengi de sizlere gösterdim. Kapım çalıyor canlarım, hemen geliyorum. Canlarım komşum gelmiş, aşure yapmış getirmiş. Şimdi Zeynep'le buraya getirdim. Zeynep'e içireceğim. Kamerayı o yüzden kapattım. Üzerimdeki ceketimi de çıkarttım. Şöyle duruyorum ki tişörtüm görünmesin. Dur aşkım. Dur, annenin tişörtü görünmeden anne bu videoyu çekerse iyi. <laughs> Öyle canlarım. Sizlere hemen bu videomun devamını orada çektiğim, beğendiğim rengi de atayım. Çok bir şey çekmedim zaten. Sadece model olarak çektim. Bir de eve geldiği zaman çekerim. İnşallah değişim yaparlar. Adam dedi ki eğer değişim olursa dedi arar haber ederiz dedi. Kayısının üstündeki neymiş? Dur. Yarın haber ederiz ona göre dedi. Değişim olur ya da olmaz. Ben de lütfen dedim olsun. Rengini seçtim geldim. İnşallah olur. Ama olmasa bile de o 5 takım güzeldi. Evime güzel gider ama biraz işte temizlik konusunda sıkıntılı. O yüzden değiştirdim. Yoksa yani bir sıkıntım yoktu canlarım. Öyle hemen videomun devamını ekliyorum. Orada çektiğim bir dakikalık kesit. İlk çektiğim takım benim beğendiğim, yani aldığımız katalogda beğendiğimde eğer değişirse şimdiki olacak rengi. Sizler de yorumlarda belirtirseniz sevinirim, güzel mi değil mi diye. Daha gelmedi ama bizimki özel ölçü yapılıyormuş ya bir yerlerde. Valla nereden geliyor dedi de adam. Komşum da almış, şu yanımdaki komşum. Komşumunki hemen gelmiş. Hemen aldığı gün gelmiş. Benimki daha salı günü verdik biz siparişi. Daha gelmedi. Bakalım o zaman hemen ekliyorum. Sizlere iyi seyirler. Yapıyorum.
Yarın abim ararmış.
Ne yaparlarmış?
Yarın ararmış abim seni.
Yapılıp yapılmayacağını.
Evet.
Bak bu renk var ya çok güzeldi de. İşte benim eve gitmedi. Şöyle yapayım da. Şu gri oradaki hangi renk? Şu oradaki hangisinde? Şu.
Nasıl yani?
Şu renk hangi onda? Soramıyorum da. <laughs> Bak. O renk hangisi, şu mu?
Onlar ya şudur ya da şu olabilir. Şu ikisi olabilir.
Benim seçtiğim şu ama değil mi? O şu herhalde.
Evet. Şu şu. Bu şu.
Benimki şu olsun ya. Bu daha az kir belli eder. Durdum. Kahvemin eşliğinde bakın şöyle kahve yaptım kendime, güzel bir soğuk kahve yaptım, bol buzlu. Ev o kadar sıcak ki ondan başka bir şey içilmiyor. Şöyle geçen sene de beşlik bidona yaprak basmıştık. Geçen sene bidon bulamamıştık. Bu da böyle kalmış. Terlemiş sıcaktan sanırım. Dedim çürümeden en iyisi açayım, akşamları az az sarayım diye düşündüm. Şimdi bunu açacağım. Kaynar suya ıslatacağım. İçte yapacağım. Ne zaman yaparım bilmiyorum sarmayı. Dökeceksin, dökeceksin. Dökeceksin. Zeynep Nisa'ya da şöyle. Kameram ağır çekiyor. Nesquik yaptım. Şöyle leğenimi de aldım. Bu leğenin içine. Kameram biraz ağır çekim gibi oldu. Niye böyle oldu?
Niye kahve yaptın kendine, süt içerdin?
Sütü içemem hanımefendi. Kahve içer anneler. Şimdi bunları açacağım canlarım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şöyle yine yapraklarımı aldım. İş başına geçtim. Şöyle iki tane yaprağım vardı. Bir tane de şurada var. Onu da birazdan alır gösteririm. Bunlar da vallahi bu sene herhalde. Şu bu senenin gibi de. Şu sanki geçen seneden kalma gibi. Kayınvalidemlerin oradan basıp geliyorum ya. Bu sene de vallahi iki buçukluğa bastım mı? Bir tane iki buçukluk bastım da acaba 1 litreliklere mi bastım bilmiyorum. Böyle bir tane daha kalmış kıyıda köşede. Bir tane de şöyle var. Bunlar da dedim sarıp kaldırayım.
Şurada da var.
Evet annem, o da 1 litreliklerden, o küçük. Şöyle şimdi bunları kesiyorum. Size de dedim yapılışını anlatayım. Sonra diyorlar ki bana oturuyorsun, boş boş konuşuyorsun, hiç görmüyorsun diyorlar ama gerçekten tripodum bozuldu. Şu anda Yusuf'a çektirtiyorum. Bakın şöyle kesiyorum. Önce kapağını açıyorum tabii ki bu şişelerin. Kapağını açmazsanız şöyle şey yaptınız mı yüzünüzde patlayabilir. Çünkü içi hep hava dolu ve bu geçen senenin muhtemelen. Evet. Uzun süre kalmış belli. Yeme annem, yeme. Bakın şöyle kapağını açıyorum. Hava oluyor da az önce açtım ben bunların kapaklarını. Ondan sonra nasıl görünüyorum Yusuf?
Çok güzel.
İyi. Şöyle bunları şimdi açıp şunun içine kat kat koyacağım. Sonra üzerlerine kaynar su koyuyorum. Ondan sonra da bakın şu şekilde açıyorum. Görünüyor mu Yusuf?
Görüyorum.
Ayaklarımı fazla çekme de çorabım yok ya, çirkin görünmesin anneciğim. Bakın şu şekilde açacağım.
Diz kapağından çekiyorsun.
Tamam. Tamam bebeğim.
Ondan sonra geceleri saracağım. Zeynep Nisa uyudukça. Dün gece iki tane buzluk kabı var ya küçük küçük. İki tane onunla sarıp atmıştım. Biraz kalmıştı. Onu da öğlene Zeynep'i tekrar uyuttum öğlen uykusuna yatınca. Onu da öğlen sardım. Bir kutu da o oldu. Şimdi de diyorum bunları açıp dolapta dursun. İçini de yapayım. Ne zaman müsait olursam sarar sarar koyarım diye düşündüm. Şimdi bu ikisini açacağım. Şu geçen senenin kesin de şu herhalde bu sene basmışsın onu ben. Vallahi tam olarak bilemedim.
Yani o şişeyi aç. Kapatalım.
Hangisini annem?
Oh.
Tamam aşkım. Çek biraz. Bana diyorlar ki videon kısa oluyor. Ben de o yüzden dedim bugün de Yusufcuğum çeksin. Sizlere atalım.
2 dakika oldu bile.
Videomuzun devamını. Hı.
2 dakika oldu bile.
Olsun aşkım. Bir şey diyecektim unuttum Yusuf.
Ne?
Bu videonun baş kısmında bir şey vardı da ne ondan bahsedecektim. Ha, videonun baş kısmında dün çekmiştim canlarım. Aslında onu da dün yükleyeyim dedim ama dün devamını çekip atamadım. Güzel çek annem. Ondan sonra dün çekip atamadım. Yine bugüne kaldı. Mobilyacıya gitmiştim. Dün hala aramadılar. Dünden beridir haber bekliyorum. Dediler ki eğer yaparsak dediler yani değişirse sizi arayacağız dediler. Değişmezse de arayacağız demişlerdi. Mobilyanın rengi. İnşallah değişmiştir. Ya ben zaten hep gri tonlarda istiyordum. Perdemi de zaten o tonda kestirdim. Gri olarak kestirdim. Bilirsiniz zaten. Videomu izleyenler bilir. Koyu gri istemiştim. Perdem de o renkti.
Anne.
Annem.
Sen şu kamerayı 2 dakikalığına kapatak da altıma sandalye alıp gelsem.
Tamam kapat da o zaman al da gel. Şöyle devam ediyorum ben canlarım. Deste şeklinde yapıyorum. Bunu da kaynar suya ıslatıyorum. Haşlamıyorum. Zaten pişerken de uzun süre pişirdiğim için düdüklüde pişiyor ya. Hemen pişiyor.
Anne.
Anne Zeynep almaya çalışıyor.
Hayır anneciğim almaz ki abisi, o bana yardım edecek. Değil mi kızım? Gel yardım et. Vallahi bu yaprakları da açmakla iyi mi ettim, kötü mü ettim?
Bak yok.
Vallahi bir de saramazsam israf olur. Bir de buna tasalanıyorum.
Anne kendime
Yaprak sarılacak diye. Gerçi gece Zeynep'i akşam 11'e doğru uyuttum. Ondan sonra oturdum gece saat 2'ye kadar sarma sardım. O da iki kutuyu ancak sarabildim. İçinde çoktu çünkü beşlik bidonun içinde basılıydı ve çoktu.
Anne.
Annem.
Sana yeni kap alıp geleyim mi?
Ne kabı? Yok yok. Evde var kabım.
Buzdolabı. Kaç tane?
Evde 3 tane, 2 tane var. 2 tane de ayrıyetten var. 4 tane de bundan 3 tane anca çıkar.
İki tane, iki tane nasıl var?
Yani ikisinden 2 tane anca çıkar. Var var.
Ne ara oldu ya?
Böyle bakın canlarım, bunu atması da açması da çok zor oluyor.
çizdim ve kendime de
Ama bu taptaze oluyor. Aynı şey gibi.
Anne şarjım bitiyor.
Tam bitsin. Aynı dalından yeni koparılmış gibi taptaze oluyor. Diğer tuza basılmış gibi olmuyor. Tuza basılınca var ya tüm tadı kaçıyordu. Zehir gibi tuz oluyor ya, o hiçbir şekilde olmuyor bunda. Böyle çok güzel oluyor. Bu şekilde bakın açıyor. Yumuşacık bakın.
entektem.
Vallahi yumuşacık.
Öyle. Bugün de böyle geçirdik canlarım. Sarmayla, evin temizliğiyle, banyolarım yıkanacak. Biraz onları yıkayacağım bunları haşladıktan sonra.
Ben.
Anne.
Zeynep dur anneciğim. Hayır üzülürüm.
Hani buraları az önce parmağım da gözüktü, oraları kesti ama.
Tamam annem keserim. Kesmesem de bir şey olmaz zaten. Yukarıdaki banyoyu yıkayacağım canlarım. Bugün su durmuş, şükürler olsun ki. Geçen yine böyle oldu. Akmıştı bir hafta. Bir hafta sonunda su durmuştu. Bir hafta akmadı, sonra tekrar başladı ve çok kötü akmaya başlamıştı. Dün yine sabaha karşı durmuş. Bezler bile kurumuş. Muhtemelen sabaha karşı durmuş. O konuda çok mutluyum. Şimdi orayı yıkayacağım. Birazdan kullanıma açacağım. Kullanıma kapalıydı orası 2 gündür.
Ben çektim.
Dur anne.
<laughs> Zeynep'e açıktı.
Dur bebeğim, birazdan da sen çek, tamam mı?
Zeynep'e açıktı, bize kapalıydı.
Hayır, Zeynep'i de hiç oraya oturtturmadım ki, değil mi Zeynep?
Bazen oraya oturtturuyordun ama.
Mecbur kalınca ama çocuğun çişi geliyor, aşağı nasıl yetiştireyim? Zeynep de daha yeni çiş eğitiminde biliyorsunuz. Eğitim bitti artık gerçi de alıştı ama bir ay falan, 1,5 ay oldu değil mi Zeynep? Öyle. İsterseniz sizlere de bir gün anlatabilirim aslında tuvalet eğitimi nasıl verdim diye. Çünkü gerçekten Zeynep'inki kolay oldu yani, temiz bir şekilde alıştı. Kapat annem de geri aç.